Selam arkadaşlar, ben Emir. Bugünkü videomda Colette kasacağız. Bakın bu kadar kupaya onu sekiz yüz falan, sekiz yüz bin beş yüz falan yapmayı deneyeceğiz arkadaşlar. Evet. Aha. Colette. Takım takım. Takım. Heh. Edgar'la takım oldu. Colette olmadı. Colette Colette'e takım olacaktık. Olamadık. Ama iyi yanından bakıyorum. Edgar'la olduk. Edgar zaten yargıda atıyor içeride. Takım takım. Takımdık biz. Alayım mı?
Dünyaya göz atın.
Aha. Takım yok oldu. <laughs> Anam. Tamam, geçtik şuraya. Hop. Aha, olmadı. Ama şunu da aldı. Seni de alayım. Oha. <laughs> Oyun çöktü. Mike ne yaptın Mike? Ulti kendi altına attı. Şurada kutuları alayım. Bir dakika, şuna cevap vereyim. Hep. Hep.
Barbie'nin çiçek dükkanına hoş geldiniz. Çiçekçi Barbie iş başında. Bu dükkana bayıldım. Barbie hamurlarıyla çiçekler yapıyoruz. Renklerin güzelliği. Çiçekler yapalım mı? Bunlar mı? Harika. Hadi oynayalım. Herkes çiçek istiyor. Barbie'nin çiçek dükkanı oyun setiyle harika çiçekler hazırlayabilirsin.
Ya, öldüm mü ben ne çabuk? Ha, beşinci olmuşum en azından. Kupa geldi.
Hikayenin nasıl biteceğini Barbie gökkuşağı renkli saçlar. Yaratıcılığını konuşturma zamanı. Rengarenk. Simleri sür, tarayarak istediğin gibi tasarla. Saçların harika görünüyor. Hayalindeki tüm saç modellerini yapabilirsin. Gökkuşağı renkli saçlar Barbie. Barbie'nin
<laughs> Neyse yine başladık maça. Dur bakayım, video üç dakika tamam. dokuz, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz. otuz dakika olabilir. Video. Dur bakayım. <laughs> Adam nasıl alıyorum ha. Piu piu. Piyulayım mı sana? Sana piyu basarım. Piyu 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 piyu. Yo. Al bakayım. Evet. Adam da çok korkak çıktı. Bir daha almadım. <laughs> Gördünüz mü burayı? Hı? Adamlar kendi kendilerine öldüler. Aha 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 aha. Öldüler. Mesela al.
N B L Probiyotik farklı ihtiyaçlarına uygun ürünler sunar. N B L Probiyotik Kids, içeriğindeki dost bakterilerle çocuğunuzun sindirim sistemini düzenlemeye, bağışıklık sistemini desteklemeye yardımcı olur. Özel çift kaplama teknolojisi ile yüz kat daha fazla dost bakteri bağırsağa canlı ulaşır. N B L Probiyotik Kids, çocuğunuzun bağışıklığını desteklesin, içiniz rahat etsin. Nobel'de. Hayatımızı bambaşka bir dünyanın içinde bulduk.
<laughs> Neyse. Rico bana daldı kaçtı. Aha Mike. Mike sen gelme. Yukarıyız. Rico orada. Rico. Rico. Sana orada attım, oradasın. Görmüştüm. Tam şuradasın, evet. Öyle o. Görev de yapabilirdik de ben Colette kasıyorum. Daha yeni çıktı. Neyse. Yenildik bu maç. Ben bugün on beş bin kupa olacağım. Ve kutuyu açmak için bir tane taktik yazın da onu yapayım. Orada kulüp. Arkadaşımın kulüp. Bunun kulüp. Kendi kulübüm yok. Ben dünya sıralamasına girmiş. Herhalde. Neyse. Neyse yine maça başladık. Dur bakayım sen. Heh, tamam. Bu son maç olsun. Diğerini de diğer videoda atacağım. Video video atacağım. Kupa kalsın çünkü çok dakika yapılamıyor. Birkaç gün video gönderememiştim. Köydeydim. Bir de video gönderme şeyi bozulmuştu. Ondan video gönderemedim. Şuradan geliyorsun değil mi sen? Gelme. Kolle. Bak demiştim ben. Arka taraftan geliyordu.
Hesap çalamıyorum. Ondan hesap çalma şeyi yapmıyorum. Heh, başlamış. Televizyona da alalım. Aha son maç demiştim de. Bu son maç olsun o zaman. Şu büyüyü alayım hemen. Alabileceğim mi bilmiyorum, aldım. Şimdi şurada adam mı görmüştüm ben? Taraymıştım. Neyse arkadaşlar, bu videoda bitti. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.